HÜDA PAR olarak bu hafta Şanlıurfa'nın İslam Dünyası Turizm Başkenti seçilmesi dolayısıyla bazı önerilerde bulunacağız. İlk önce Şanlıurfa'nın kalbi konumunda olan Balıklı Göl'ün hemen girişinde yer alan ve uzun süredir devam eden tadilat çalışmaları bir an önce bitirilmeli. Ve Şanlıurfa Havaalanı'ndan Ankara ve İstanbul'un dışında Türkiye'nin farklı illerine de uçuşlar düzenlenmeli ve uçak sefer sayıları artırılmalı. Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğünde diğer kurumların da desteğiyle Şanlıurfa'daki öğrenci kardeşlerimizi alalım, Urfa'nın tarihi yerlerine götürüp gezdirelim. Ve çarşıda satılan ürünlerin kalitesine, fiyat politikasına ve hijyene azami derecede dikkat edilmeli. Ve Şanlıurfa'nın vazgeçilmezi olan sıra gecesi organizasyonları için belli bir standart oluşturalım. Burası Balıklı Göl'ün giriş kısmı. Dışarıdan misafirleri getiren tur otobüsleri için burada bir indi bindi noktası oluşturalım. Yolcularını rahat bir şekilde bıraksınlar ve tekrar geri gelip alabilsinler diye. Daha sonra buradaki otobüsleri müzenin önünde bulunan otoparka yönlendirelim. Otobüsleri oraya yönlendirirsek buradaki şehir içi trafiği de rahatlatmış oluruz. Ve bu bölgede Büyükşehir Belediyesi bir an önce alternatif otopark ayarlamalı. Ve bir de Şanlıurfa'da öyle bir organizasyon yapalım ki bütün bu çalışmaları taçlandıracak bir proje olsun. Şanlıurfa'da Hazreti İbrahim'in ruhunu yansıtan Halil İbrahim sofrasını kuralım. Balıklı Göl'den başlasın sofranın bir ucu. Bütün masaları dizelim Haşimiye merkezine, Haşimiye'ye, Haşimiye meydanından da buradan Topçu Meydanı'na ya da Abide'ye kadar uzanacak bir sofra kuralım. Halil İbrahim sofrası. O sofraya Şanlıurfa halkı yapmış olduğu yemeklerini getirsinler, herkes o sofraya koysun. Ve bu çalışmayla, bu organizasyonla Guinness Rekorlar kitabına da girebiliriz. Ve dünyada çok ses getirecek bir çalışma olacak. Urfa'ya ve Urfalılara yakışan bir proje olacak. Peygamberler Şehri vizyonu ve Hazreti İbrahim'in misyonu ile hareket ederek tüm kurumlar ve bütün halk olarak el ele verip bu fırsatı iyi değerlendirelim ve gelecek misafirlerimizi en güzel şekilde karşılayalım.